Canımı almadan Türk askerini alamazsınız diyen Japon Yarbay. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus Çarlığı tarafından esir alınarak Sibirya'daki bir kampa gönderilen toplam yüz iki Osmanlı askeri bin dokuz yüz on sekiz yılında bölgeyi işgal eden Japon ordusu tarafından ele geçirildi. Japon hükümeti Osmanlı yetkilileriyle temasa geçerek bu askerlerin iade edilmesine karar verdi. Türk esirler Yarbay Yukichi Tsumura komutasındaki bir Japon gemisine bindirildi. Japon denizinden yola çıkan gemi Ege Denizi açıklarına geldiğinde Yunan güçleri tarafından alıkonulmak istendi. Gemi Yunan donanması tarafından kuşatıldı. Yarbay Tsumura, Yunanların tüm taciz ve tehditlerine rağmen gemisinden vazgeçmedi. Canımı almadan Türk askerini alamazsınız diyerek net bir duruş sergiledi. Yunan limanlarında altı ay ablukada bekleyen gemi uzun süren diplomatik görüşmeler sonucunda iade edilmiştir. Yarbay Tsumura'nın adı Beykoz'da bir caddeye verilerek ölümsüzleştirilmiştir.